Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda korku oyunu çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer bir ekran bir affedersiniz. Arkadaşlar şu an bir tane bebeğe bakacağız arkadaşlar. Ve e, oyunun ismini bilenler yazsın çünkü çok tanıdığım bir oyun bu.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Yani herkes oynuyor bunu herhalde. O yüzden ben de bu oyunu indirip oynay oynayayım dedim.
New client message. Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince.
Arkadaşlar serimizin ilk korku oyunu bu.
It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed.
Görmüş nasıl olacak?
Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment ten, Euclidean Towers.
Acaba?
And the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
Şöyle. Dur bakalım arkadaşlar. Katie. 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 Evet, Katie dostum. Sesler beni korkutuyor şu anlık. Ayırmıyor. Arkadaşlar bu oyunu oynayan birisi bana yorumun altına alsın. Sana niye hiç ayırmıyor? Giyiyor. What? Bu ne ya? Ne yapacağım? Yok. Arkadaşlar ben şöyle bir boyayayım. Sonra size yine açayım videoyu. Ve arkadaşlar kapıyı açtık. Hadi bakalım. Çok korkuyorum <laughs> lütfen. Saksının altındaymış. Hapşırmak için buraya bas. Ya şu sesi yapmayın ya. Lütfen arkadaşlar ya. Size demiyorum da. Yapmayın şu sesi. Merhaba. Buzdolabını bir boynu al. Koş koş. Buzdolabı nerede? Şeytani bir bebeğe bakacağız. Tövbe tövbe diyeyim.
Merhaba. Ne yapıyorsun? Normalsin değil mi sen? Bu hiç hoş olmadı. Bu hiç hoş olmadı bak sana. Şşt, bana bakma. Bak. Yuh! İkinci kez. Maşallah maşallah maşallah. Otur ya şuraya. Vallahi ya. Arkadaşlar siz gerçekten beni... What? Ya eşek eşek. Vallahi. Ya ben niye sen attım? Ben niye bebeği attım? Allah Allah neyse. Gel. Agucu kucucu. Ben ne diyorum ki ya? Peşik. Sana hikaye okutuyorduk herhalde, evet. Tamam hadi bakalım. Prenses ve kedi. Bitti. Uğraşmasın. Bilgisi. Işık kapatabiliyor muyum? Nerede? Şu an nerede? Işık burada değil. Değil mi? Yanlış kapat. Oh, kanepede T V'si. Otur bakalım. Bu ne? Oh, duyuyorum. Siz duyun arkadaşlar. Uyumak güzel bir şeydir. Ha, annem de hep böyle uyuyor ya. Bas, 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 bas. Bebeği sakinleşti. Bas, bas, bas. Hı. Kapı niye açıldı? Eşek, eşek. Nereye gittin sen? Eee, milyon gibi. Me. Ya ne oldu sana? Otur bakalım şuraya. Ben sana bir yemek getireyim mi? Bebeği yatağa, yatağa götürme. Tabii bir şey yapacağım. Ben sana yemek ayır. Bir yemek şunu. Gel. Aç. Aç ağzını. Üf. Keşke yeseydin. Happy happy happy. Bu arada gece rüyama giymesin de. Attım şimdi. Tavşan. Attım şimdi.
Kedi şöyle. Tam da gitti. Aa bak bu da güzel. Aferin sana hadi. Vallahi. Eşol eşek. Ben ya kapıyı kapatmıyor muyum? Korkuyor herhalde. Yazık. Çok yazık. Bu da konuşmayı bir şey. Market yerdeymiş bak, gideceğim alacağım ya sonra. O ne arkada ne var? Ve arkadaşlar diğer gecemiz bebek. Bebek. Ay ne? Devam. İşte. Buz buzdolabına taki bebeğini al. Neredesin? Fırının içi. Şöyle çek. Hayt. Nerede o bebek? Aç lan şu kapıyı. E şu eşek ne yapıyorsun sen? Mal mı ne diyor ya? Eee bir çok güldük. Ben yine mi senin altını değiştireceğim ya? Al, al, al. Seni de mi iyi alacağım ya? Dur bak. Eee! Yani e şöyle çek. He sanki biz. What? Bezi yakaya. Bu nerede? Nerede bu? Şuraya çek. Lan. Gel. Şuraya çek.
Şu şu. Neredesin lan? Tövbe bismillah, tövbe tövbe. Ha sen bir bok ya. Abim lütfen bak. Prenses diye tavşan. Ne istiyorsun? Bebeğe doğru peluş koy. Allah Allah. Allah Allah. Bunu mu istiyorsun? Tavşan. Al bakayım. Tavşanmış. Aferin sana. Hey şükür uyudun. Hadi bakalım. Okumaya devam ya. Üf! Çok gıcıksın. Demiş. Vallahi bizim benim kardeşim vallahi ne iyi. Ha.
Through dark. The prince, he couldn't catch her.
Bismillah. Hadi bakalım. Çık kapıyı kapat. Çık ve kapıyı kapat. Ne dedi ki? Kapıdaki kim? Vallahi toz makinem gerek bir şey. Koy. Kutuyu topluyor. Koyayım. Koyayım hemen. Koydum. Koydum. Ne yapacağım lan? Yemek masası. Televizyon izlemek için biraz uzun. Sonunda televizyon.
Bakalım. Bunu da yapayım artık bitsin ya. Hadi bakalım. Yoksa bugün videomuz yarın çekeyim. Yarın da bunun devamını çekeriz ya da çekmeyiz işte. Bu video, bu video kaç beğeni alırsa ona göre. T V. Karakteri T V'si. Bebeği sakinleştir. Yukarı çıkıyor. Bebeği sakinleştir. He. Ne oldu benim tatlı çocuğuma? Peyniri bir tostla ne dersin? Emredersiniz komutanım. Aç bakalım. Peyniri nerede peyniri? Hmm. Hem koyayım şöyle. Ama şöyle bir şok etti şöyle. Tövbe tövbe. Hadi bakalım. Anam! Bebeği birinci canavar. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı. Vallahi video bitirsem mi? Bebeği besle seni canavar. Gece üç. Ya neredesin sen bebek? Küçük bebek. Neredesin? Neredesin? Arkadaşlar bence ben bu videoyu diğer videoda yapayım. Arkadaşlar evet bu videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.